Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bu videoda sizler için Show T V'nin yeni yayın hayatına başlayan dizisi Alev Alev dizisinin setinden muhteşem kareler getirdim. Bildiğiniz üzere dün akşam üçüncü bölümü ekranlara gelen dizinin reytingleri oldukça güzel ve şimdi herkes dördüncü bölümü merakla bekliyor. Sizler dördüncü bölümü beklerken ben de sizler için çekimlerden gelen muhteşem eğlenceli görüntüleri bir araya topladım ve yayınlıyorum. Biliyorum ki dizi herkes tarafından çok sevildi. Çünkü dizinin hem konusu hem kadrosu oldukça güçlü bir dizi. Ve Show T V'nin bu sezon için hazırladığı en güçlü yapımlardan birisi. Tabii ki dizideki Demet Evgar'ın oyunculuğu da muazzam. Bu kadar güçlü oyuncunun bir arada olması dizini daha çok sevilmesine neden oluyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.